Evet Gülnar, hazır mıyız?
Hazır!
Yap bir bozkurt dünya görsün.
Dik dur, ilerle, Köse çoban seninle.
Gücüyle varız yurdumuza.
Serdar Bozkurt'u dünya görsün.
Ayırma.
31 Mart'ta Serdar Başkanı, Fatih Başkanı, Belediye Başkanı yapmaya liderimize söz veriyor muyuz? Liderimize söz veriyor muyuz?
El eleyiz, ay yıldızlı Türkiye'yiz. Halka hakka hizmet ile milliyetçi hareketiz. Biz MHP'liyiz, MHP'liyiz biz. El eleyiz, el eleyiz, ay yıldızlı Türkiye'yiz. El ele, el eleyiz, ay yıldızlı Türkiye'yiz. Halka hakka hizmet ile milliyetçi hareketiz. Biz MHP'liyiz, MHP'liyiz biz.
Bizler canla başla liderimizin yolundayız. Onun için liderimizin dediği gibi 31 Mart'ta Serdar Başkanımızı, Mustafa Başkanımızı, Mersin'imizi, Bozyazı'mızı Cumhurbaşkanımıza hediye edecek miyiz?